Doping Hafıza'nın sunduğu Yolun Başındayken programı devam ediyor.
Mektebim Koleji Yabancı Diller Direktörü Ezgi Selçuk Arıcan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Görkem Hocam.
Şimdi Ezgi Hocam, bu anlıyorum ama konuşamıyorum meselesi hala devam ediyor mu?
Şimdi bu bizim milli meselemiz oldu biliyorsunuz. Bu olmaması için tüm çabamız. Elbette ki bir nesil, büyük bir nesil, bizler de içinde dahil olmak üzere kişilerden bağımsız söylüyorum, buna maruz kaldık. Bunun birçok sebebi var. Tek sebebe indirgemek doğru olmaz. Biz daha çok ve ben daha çok sosyolojik sebeplere bakıyorum, toplumsal. Çok mükemmeliyetçi bir yapımız var. Hata olmasın istiyoruz ama hata olmadan herhangi bir dil, ana dilimize dahil öğrenilemiyor. Dolayısıyla hata yapmaktan korkmayan ortamlar yaratmak çok kıymetli. Bu sebeplerinden bir tanesi tabii ki. Aynı zamanda geçmişte gramer odaklı, formül odaklı, form odaklı öğretimler ve çeviri odaklı öğretimler bu maalesef sonuca sebep oldu. Bunları değiştirmek en büyük gayemiz.
Yani gündelik hayata entegre olmuş değil mi? Hani bu baştan başlıyoruz biz, işin grameri dediğimizde kitleniyoruz ve bir derse dönüyor.
Kitleniyoruz. Evet.
Hani yaşamımızın içerisine bunu aldığımızda daha eğlenceli. Şimdi bununla ilgili aslında çok büyük alternatifler de var. Mesela yapay zeka araçlarıyla da öğrenebiliyorlar.
Tabii ki.
Kendileri de tek başına ilerleyebiliyorlar. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz bu arada? Yapay zeka araçlarının dil öğreniminde kullanımını?
Çok kıymetli buluyorum. Dile maruz kalmak çok önemli. Bu da araçlardan bir tanesi yapay zeka araçları, Web2 araçları, teknoloji birbirinden kopmayan, tamamen birbirine geçmiş yapılar bunlar.
Evet.
Yapay zeka ile ilgili çok söylemler var biliyorsunuz, olumlu olumsuz. Ben daha çok bunu fırsat öğrenmeleri olarak değerlendiriyorum. Kurumumuz olarak da bu şekilde değerlendiriyoruz. İşte şu söyleniyor, işte çocuk yazı ödevini, writing ödevini oraya yaptırıyor, yazıyor. Ah, yazarken ne güzel aslında eğer çocuk oradan girdi sağlıyorsa, anlamlı girdiler sağlıyorsa bundan faydalanmak lazım. Bundan kopamayız, kopmamalıyız.
Bu arada görüntülerde sanki öğrenciler yurt dışında mı görüyoruz?
Evet, evet.
Deneyimlemek ve maruz kalmak dediniz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Hatta şu anda iki grubumuz, hem küçük yaş grupları hem de ortaokul lise grupları yurt dışında hem eğitim alıyorlar, hem akademik hem de kültürel gezilerini tamamlamak üzere 2 gün önce yola çıktılar.
Evet, yani şimdi tabii İngilizce ile yetinmek de yetmiyor ya. Yani hani pek çok yabancı dil öğreniminden bahsediyoruz.
Asla. Tabii.
Yeter ki bunu hani tabulaştırmayalım, sosyolojik boyutuyla bakıyorum demeniz o yüzden biraz da.
Evet. Tabii, kesinlikle.
Bunu böyle bir Toplumsal mesele gibi baktığımızda çözüme daha fazla yaklaşacağız aslında.
Kesinlikle.
Ama şu da var gibi geliyor bana. Şimdi tabii ki biraz ülke olarak da çok İngilizce konuşmadığımız için o maruz kalma kısmına biraz ne yazık ki çok fazla öğrenciler yaşayamıyor. O yüzden dersliklerde bunun işlenmesi ne şekilde oluyor?
Hı hı.
Yani hani Türkçe hiç konuşulmuyor mu? Özellikle K12 düzeyinde sorayım.
Evet.
Yani nasıl bunu ele alıyorsunuz? Dersler nasıl işleniyor artık?
Şöyle, hedef dil her ne ise, İngilizce ya da Almanca ya da diğer diller, o dilde öğretilir. Öncelikle bu altın kuralımız. Bunu literatür de bize öyle söyler. Kurumlarımızda, okullarımızda da bu şekilde uyguluyoruz. Yani dili başka bir dille, yani ana dilimizle öğretmemiz doğru değil. Öncelikle bu
Kural.
altın kuralımız bu. Aynı zamanda okul öncesinde ve 5. sınıf tam ortaokul geçişler altın dönemleri çocukların. Burada yoğunlaştırılmış bir şekilde İngilizceye maruz kalmaları o kritik dönemlerde, altın zamanlarda yine çok kıymetli. Ders İngilizce bir ders değil aslında. Sınıf o 40 dakikanın dışına çıkabiliyorsa, tatilde yaşanabiliyorsa, hafta sonları yaşanabiliyorsa, tabii ki bu yapılandırılmış bir şekilde bizim yönlendirmemizle de oluyor ve veli desteğiyle de oluyor bu.
Hı hı. Hı.
Ancak o zaman gerçek yaşamla ilişkilenirse daha kıymetli bir hal alıyor.
Veli desteğinden kastınız aile Türk ve İngilizce biliyor. O zaman İngilizce mi konuşsun mesela?
Aslında bir velinin, velilerimizin çocuklarına destek olması için İngilizce bilmelerine gerek yok. Yabancı dil bilmeleri şart değil.
Hmm.
Motivasyon, motive ederek yaklaşmak çok kıymetli. Burada şunlara dikkat etmek lazım. Bazen hadi bakalım İngilizce konuş.
Ay evet ya. Hele şimdi yaz döneminde değil mi?
Bu çok oluyor. Eğer çocuğun o anda ihtiyacı yoksa, durduk yere konuşması, hani bu Cem Yılmaz'ın ben seni biliyorum, sen beni biliyorsun, ben şimdi neden İngilizce konuşayım?
<laughs> Yani.
Oluyor, olmamasında fayda var. Bazı çocuklar bunu çok seviyor ama genelinde kaygı düzeylerini artırıyor.
E tabii.
Bizim en temel dikkat etmemiz gereken yaklaşımımız şu: dile karşı olumlu tutum geliştirelim. Bunu okul öncesinden, o en kıymetli temelden alalım, yukarıya doğru taşıyalım istiyoruz. Ama hep bu olumlu tutum geliştirme, korkma ve kaygı yapma, hata yapma kaygılarından uzak tutmamız lazım.
Hmm. Uzaklaştıracağız. Peki yaz unutmalarına karşı ne yapalım? Yazın çünkü böyle bir durum var yani uzaklaşıyoruz.
Evet.
Böyle bir hatırlatıcı olsun, şöyle şeyler yapsınlar gibi bir önerileriniz var mı bu konuda bize?
Mutlaka yaz erozyonu da diyorum buna bazen.
Hmm.
İster istemez tekrar edilmeyen şeyler, ülkemizde de çocukların dile çokça maruz kalma imkanları çok fazla yok. Çok fazla mobilite olmadığı için. Bunun için ilgi alanları ve yaş uygunluğunu dikkate alarak tabii ki, ilgi alanları doğrultusunda okuma, Dinleme, bir dili öğrenmenin en güzel aracı okumaktır. Ana dilimizde de dahil olmak üzere. Okuma, podcast dinleme, film, dizi, çizgi film, bunları mutlaka sürekli...
Altyazılı mı altyazısız mı? Kimisi diyor ki altyazı olmasın, kimisi diyor ki o konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Dil durumuna, yani çocuğun dil yetkinliğine göre değişir. Ben İngilizce altyazılı öncelikle okuyup, dinleyip, izleyip, daha sonra izleyip, daha sonra tekrardan altyazısız izlenebilir. Bir kitap 5 kere okunabilir. Her seferinde başka bir şey öğrenirsiniz. Bir film de birkaç kez izlenebilir.
Ama Türkçe altyazı demediniz. Biraz önceki gibi kendi dilimizle kıyaslayarak değil dediniz.
Türkçe altyazı yok. <laughs> Evet. Yani çeviri ayrı bir bilim dalı bu arada. Çeviriye karşı olmak doğru bir şey değil. Çeviri ayrı bir bilim dalı ama dil öğreniyorsak, çok çeviri bazlı gidersek işte o formülleri anlıyorum ama konuşamıyorum noktasına geri gelme ihtimalimiz çok yüksek olur.
O zaman yazın onları sıkmayan sevdikleri konularda kitapları takip ederek,
Evet. Podcastleri dinleyebilirler, çizgi film, oyunlar.
podcastleri dinleyerek.
Tabii ki aile rehberliğinde onların sınırlarınca. Artık teknolojiden uzak kalmak, çocukları ekrandan tamamen koparmak mümkün değil. Hepimiz bunu biliyoruz. O zaman oraya biz eğitici, eğlenceli kaynaklar ve oyunlar mutlaka bizim denetimimizde olmasında fayda var. Beyinleri ışıldıyor o anda. Biliyorsunuz yapılan araştırmalarda çocukların okul anındaki o 40 dakika anı ve oynarkenki ışıltıları resmedildiğinde çok başka.
Tabii oyunla.
O yüzden o fırsat öğrenmelerini asla kaçırmamamız gerekir.
Kaçırmasınlar. Şimdi üniversite sınavlarını konuşuyoruz. Hep sonuçlar açıklandı. Lise LGS'yi geride bıraktık. Yani lisede alan seçerken biz hep ne konuşuyoruz?
Hı hı.
Sözel konuşuyoruz, eşit ağırlık konuşuyoruz, değil mi?
Evet.
İşte matematik fen konuşuyoruz. Evet, yabancı dil de var. Bazı okullarda talep yok diye daha az açılıyor.
Hı hı.
Daha az kişi yabancı dil testinden sınava giriyor. Ben yayın öncesi bunu söylediğimde siz Mektebim Koleji olarak biz bu yabancı dil meselesine çok önem veriyoruz.
Evet.
Hatta bununla ilgili de çok da sınıfı açıyoruz dediniz.
Evet.
Biraz bilgi verir misiniz? Lisede alan seçecek çocuğa aile de bazen ya tamam yabancı dile ilgin var ama hani bak bunlardan birini seç sen yine onu takip et diyebiliyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Alan seçiminde nasıl karar versinler? Ne diyorsunuz?
Dil her zaman bir araç olarak da görüldüğü için aslında dil olmazsa olmaz artık İngilizce. Dünya dili biliyorsunuz, İngilizce lingua franca olarak geçer. Yani bir dünya dili. Bu olması gereken bir şey. Peki ya sonrası? Çift dillilik, çok dillilik çok kıymetli, kültürel anlamda da çok kıymetli. Biz Mektebim Koleji olarak meslektaş yetiştirmeyi çok seviyoruz. Sınıf okullarımızı gezdiğimizde bakıyorum, Allah'ım inşallah bunlarla çalışırız, bu öğrencilerimizle çalışırız diyoruz.
Ben matematik fen alanında girse bile öğrencilerin dilde de girmelerini her zaman yönlendiriyorum. Bilinenin aksine matematiği iyi olmayanların İngilizcesi işte İngilizceyi tercih eder. Asla böyle değil.
Ama birbirine çok da destekliyor.
Aslında tam olarak aynı bölgedeler. Matematiği iyi olanın İngilizcesi de iyi olur. Lütfen bu algılardan uzak durmamız lazım.
Hatta ben zamanında okuduğum birkaç araştırmada yabancı dil öğrenmenin farklı akademik başarıları da olumlu anlamda desteklediğini görmüştüm, değil mi?
Mutlaka, mutlaka. Tabii. Bilişsel farkındalığı çok arttıran bir şey dil öğrenmek. Tüm diller için kültür öğreniyorsunuz. Bu bambaşka bir boyuta taşıyor. İngilizceyi sadece teknik bir durum gibi değerlendirmemek lazım. Teknik, işte o metodu kullanalım, bu tekniği kullanalım değil aslında. Bilişsel seviyeyi çok yukarı taşıyan, hatta biliyorsunuz bu Alzheimer gibi hastaların engellenmesi için dil öğrenmesi teşvik edilir.
Tabii. Teşvik ediliyor.
Tamamen bu sebepledir.
Şimdi biraz İngilizcenin altını çizmiş olduk ama farklı yabancı dillerde var mı? Yoksa yani iyi bir İngilizceyi öğrensin K12 düzeyinde diye mi bakıyorsunuz? Farklı yabancı dillere de giriş yapıyorlar mı?
Mutlaka İngilizce dediğim gibi zaten o olması gereken, Almanca ve bazen yöresel ve bölgesel ihtiyaçlara göre farklı diller, yabancı dillerde, Rusça, Fransızca gibi dillerde mutlaka entegre ediyoruz. Ne kadar çok o kadar iyi. Tam da az önce bahsettiğiniz şeylerden dolayı bilişsel olarak da çocukların gelişmesi ve diğer branşlarda da iyileşmeleri için. Türkçe bilmek İngilizceyi, yabancı dili, yabancı dil bilmek İngilizce, Türkçeyi besler, ana dili besler. Bunları birbirinden koparamayız. İngilizce olarak biz aslında Mektebim Koleji'nde su gibi her yerdeyiz. Sızıyoruz, nerede varsa biz de girelim, biz de yapalım. Araç olarak kullanmanın altını çiziyorum. Tek ama amaç değil, o bir araç. Biz fen bilimlerinin içinde de varız, matematiğin içinde, sanat, kültür, her birinin içinde var olmayı çok kıymetli buluyoruz.
Zaten ana diline hakim olduğunda daha fazla yabancı dile de hakim oluyor.
Mutlaka, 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 mutlaka.
Bu da bir gerçek değil mi?
Eğer bunları sağlayabilirsek ve o hata dostu ortam yaratabilirsek, ben şunu söylüyorum hep velilerimize. Lütfen hata yapıyorsa onu alkışlayın, denediğini gösterir. Yani denemeden bir dil öğrenilmez, hele ki yabancı dil. Çünkü ülkemizde bu dil yabancı dil, ikinci dil değil.
Tabii.
Dolayısıyla bu kıymetli. Hata yapmalarına destek olun. Hatta hatalı oyunlar bile oynanıyor. Yaşa göre değişir. Küçük yaşlarda olmaz.
Nasıl oyunlar?
Fosilleşmeye sebep olur küçük yaşlarda ama ortaokul, lisede hadi bakalım hata yapalım. Arkadaşı, akranı onu düzeltsin.
Ha, bu bile bir oyun olabilir, anladım.
Bu da bir oyunlaştırılabilir bile, hata dostu.
Bunun korkulacak bir şey olmadığını gösteren bir oyun.
Tabii ki, tabii ki denesinler. Çünkü birçok yetişkin, işte o yine başa geleceğiz anlıyorum ama konuşamıyorumdaki birçok sebep bundan oluyor. Hata yapmaktan ne olur korkmayalım.
İngilizce öğrenmek ya da öğretmenlik, işte yapay zekada öğretmenlik işte kaybolacak mı? Hayır. Bizim işimiz sadece bilgi aktarmaksa kaybolacak. Ama bizim işimiz o ikinci işimiz. Sevgiyle, bağ ile yaptığımız için onu yapay zeka ne kadar destekleyebilecek onu bilmiyorum.
Evet.
Henüz bilemiyorum. <laughs> Keskin konuşmamakta fayda var.
Bir sorum da şu, siz anlatırken aklıma o geldi.
Tabii.
İki yabancı dil aynı anda öğrenilir mi? Yani kafasını mı karıştırır? Mesela bir tanesi Fransızca, bir tanesi İngilizce. Hadi İngilizce'de biraz daha yol almış olsun. İkinci dil Fransızcayı kattı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçi belli bir yaştan sonra onun ikisini ayırıyor. Hatta Türkçeyi de ayırıyor çocuk ama aynı anda iki dili öğrenmeye çalışmak.
Aha. Mümkün, çok dillilik de mümkün. Anne farklı ülkeden, baba farklı ülkeden, bakıcı farklı ülkeden olabiliyor. Yavaşlatabilir, yavaşlatır küçük yaşlarda. Sonradan o geçişler daha kolaylaşır. Yavaşlatır ama ağaç yaşken eğilir, bunu unutmamamız gerekir. O girdiler mutlaka daha düzenli bir şekilde çıktıya dönüşecektir. Bizim alanımız biraz sabır ister.
Yani siz bunu anlatırken şu geldi aklıma, bir tane çok kıymetli bir hocamın kızı. Aynı bu dediğiniz gibi işte bakıcı Rus, anne İngilizce konuşuyor falan. İlk cümlesi dama maket geliyor diyor. <laughs> Herkes eyvah diyor ve şu an hepsini ana dili gibi konuşuyor.
Üçü birbirine gir. Hepsi. Tabii.
Söylediğiniz gibi bir yerde taşlar galiba yerine oturuyor.
Tabii ki. Sadece zaman ve sabır.
Evet, evet.
Müzik de böyledir. Enstrüman çalmak da böyledir.
Doğru.
Zaman, sabır, girdi, pratik ve ondan sonra çıktı.
Sabır.
Önce bolca girdi.
Korkmadan çıktı.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Mektebim Koleji Yabancı Diller Direktörü Ezgi Selçuk Arıcan bizimle birlikteydi. Yarın yine görüşeceğiz efendim. Haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında sizlerle buluşuyoruz. Yarın pazartesi 14.15'te sizinle olmayı umuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi pazarlar.
Doping Hafıza Yolun Başındayken programını sundu.